Bugün size 10 adet silah vereceğim. Evet. Baştan çıkarıcı 10 parfüm. Bunlarla işiniz çok kolaylaşacak. Hemen başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu listeye bizim fresh parfüm koymamız biraz zor. Çünkü fresh parfümler genellikle temiz kokar vesaire. Hani baştan çıkarıcı dememiz gerçekten zor. Ama buraya bir tane fresh aldım. O da aslında freshlik ve tatlılığı çok iyi yakalayan bir parfüm. Chanel Allure Homme Sport Eau Extreme. Niye? Çünkü gerçekten hani bir kremamsı bir freshliği var ve bu kremamsı freshlik gerçekten onu diğer freshlerden ayırıyor ve baştan çıkarıcı kategoriye koyuyor. Bir daha bilindiklere geçelim. La Nuit de L'Homme bana göre gelmiş geçmiş en iyi date parfümü. Mükemmel. Kakule zaten yani ayrı bir nota. La Nuit de L'Homme'u da sayabiliriz. Onun dışında şunu söyleyeyim. Aynı janradan devam edelim. Le Male Le Parfum Jean Paul Gaultier. Niye Le Male Le Parfum? Çünkü ben özellikle kakule ve iris'in kullanımını çok beğeniyorum Le Male Le Parfum'da. Ve hani bu yüzden onu kesinlikle alırım. Bakalım başka ne koyabiliriz? Dior Homme 2020 Eau de Toilette. Ben bunu Dior Homme Intense'den çok daha beğeniye uygun buluyorum açıkçası. Dior Homme 2020 Eau de Toilette'i de bu listeye kesinlikle alabiliriz. Devam edelim. Armani Code Absolu. Mükemmel. Tonka ve süet uyumu kesinlikle baştan çıkarıcı parfümler listesine girer. Hani 10 değil 5 yapsak, 5 parfüm yapsak yine ben Armani Code Absolu'yu alırdım kesinlikle. Devam edelim tekrardan. Birazcık şimdi şu ana kadar hep designer saydık. Biraz nişlere geçelim. Bir tütün parfümü olması lazım. Tütün parfümünü de buraya Parfum de Marly Herod'u koyuyorum. Herod zaten hani siyaj yayılımı çok iyi olmamasının sebeplerinden biri de zaten kullanım alanı birebir buluşmalar, randevular. Herod kesinlikle bu listeye girer. Onun yanı sıra Yves Saint Laurent Tuxedo veya Rochas Moustache, hatta onun da klonu da olabilir. Maison Alhambra The Tux. Bu tip bir patchouli parfümü de kesinlikle girmesi lazım listemize.
Biraz daha güçlü performanslara geçersek Parfums de Marly Layton daha birebir buluşmalarda değil de açık alanlarda özellikle tercih etmeniz gereken bir koku. Ve Initio Rehab. Initio Rehab de bu listeye kesinlikle girer. Ve son olarak da hafif boozy ve hani kesinlikle baştan çıkarıcı kategorisine girmeyi hak eden Maison Margiela Jazz Club. 10 parfüm, ben bunları sayabildim. Evet, çoğu daha soğuk havalar için uygun oldu. Fresh pek koymaya uygun görmedim. Bir tek Allure Homme Sport Eau Extreme. Benim onum bu. Tabii değişiklikler de yapılabilir ama dediğim gibi bu parfümler kesinlikle, kesinlikle hak ediyor girmeyi.